Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Halil ve Zeynep artık Gözde'nin nasıl biri olduğunu ortaya çıkarsın ve Halil Gözde'yi tekrar geldiği yere geri göndersin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Halil yeni bölümlerde artık Zeynep'le konuşup ondan bir çocuk istesin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep her ne kadar Arda ile hayatlarına yeni bir başlangıç yapmak istese de Zeynep ile Halil'i kötü günler tekrar bekliyor olacak. Çünkü en son Songül Metin'in aslında Halil'in babasının hapishaneden arkadaşı olmadığını Halil'e söyleyecek. Çünkü Songül ve Gözde'nin tek amacı artık vasiyet olmadığı takdirde Halil'in Zeynep'ten boşanacağını düşünecek. Fakat Halil ne olursa olsun vasiyet yüzünden değil de Zeynep'i gerçekten sevdiği için onunla evli kaldığını bütün herkesi toplayıp söyleyecek. Ve Tülay Zeynep karşısında ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü Zeynep'e bu işi yaptığını söyleyecek ve Zeynep bunları duyduktan sonra çok üzülecek. Ve Tülay her ne kadar konaktan gitmek istese de sonradan Halil Tülay'ın iyi bir şey yaptığını ve onun sayesinde Zeynep'le bir araya gelip ayrılmadığını söyleyecek. Ve Tülay bunları duydukça çok mutlu olacak ve böylelikle Songül ve Gözde her ne kadar Halil'le Zeynep'i ayırmak istese de bu kez de başarılı olamayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.